Ben Ayfer Güleç, 1962 Eskişehir doğumluyum. 9 Eylül Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Ana Sanat Dalı, Buca Eğitim Fakültesi mezunuyum. 83. Şu an tekstille uğraşıyorum. Hem de geleneksel tekstille.
Kaç yıldır kaç yıldır Seferihisar'dasınız?
20 yıldır Seferihisar'da yaşıyorum.
20 yıldır. Keçeyle ne kadar zamandır uğraşıyorsunuz?
1991 yılında Giyim Sanayiciler Derneği'nden Genç Stilistler Dalı'nda ilk mansiyonumu aldım. O gün bugündür keçeyle uğraşıyorum.
Nasıl buluştunuz keçeyle? Yani nereden?
Keçe, Balıkesir Savaştepe'li benim ustam Muharrem Şengül. Kendisi kepenek ve yer yaygısı yapan geleneksel keçe ustası. Kız kardeşim tarafından eniştemiz oluyor. Bir bayram dönüşü Balıkesir Savaştepe'ye uğradığımızda gördüm atölyesini. Şöyle söyleyeyim, şoka uğradım, şaşırdım, aşık oldum, her şey diyebiliriz. Ustamla sohbet ettiğimizde öğrendim ki yılda 2 tane, 3 tane, en fazla 6 tane kepenek siparişi geliyor. Ve kiloyla çalışıyorlar. Yani kiloyla yün veriyorsunuz. İşte bir kepenek kendisine yapacak kadar ustaya kalıyor. <laughs> Bir kepenek de size yapıyor gibi. O zaman dedim ki İstanbul'da da iyi bir çevrem var. Ustam, bu işi niçin farklı mecralara tanıtmıyoruz? Ustamla birlikte çalışmaya başladık ve ben 11 yıl çıraklığını yaptım. Son çırağıyım.
Peki sizin yaptığınız keçelerle ustanızın ve o hani geleneksel keçe ustalarının yaptığı keçeler, kepenekler epeyce farklı.
Hı hı.
Keçeye yeni bir şey katmak, onu modernleştirmek mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum ama bu nasıl doğdu, nasıl gelişti?
Evet. Ben tasarım mezunuyum ve Ar-Ge'ciyim. Yani bir işin nasıl söyleyeyim, hem işlevselliği hem estetik duruşu hem yeniden modernize ederek nerelerde kullanılabilir, hedef kitlesi ne olur, bunun üzerine çok fazla kafa yordum diyebilirim. Şu an yaptığım keçe gene geleneksel yöntemlerle yapılan keçe. Çünkü keçe kadim bir kültür. Ve benim yapmaya çalıştığım şey ticaretten öte bir kültürü geleceğe taşımak. O anlamda da bir şeyi geleceğe taşımak istiyorsanız yöntem aynı kalsa bile nitelik ve nicelik kazandırmanız gerekiyor. Ben onu yapmaya çalışıyorum. Onun için değişik.
Sizin kattığınız nitelik nasıl tanımlıyorsunuz bunu?
Silken kaşmir tadında <laughs>
Silk and Cashmere tadında. <laughs>
tanımlıyorum. <laughs> Şunun için öyle söylüyorum. Geleneksel keçe dediğimiz kaba kumaş.
Yani tarihte bilinen adıyla da kaba kumaş, çoban giysisi ve peygamber giysisi diye biliniyor. İşte çadır yapımında, patik yapımında, yer yaygısı yapımında, yelek, şapka yapımında kullanılıyor. Bir şöyle söyleyebilirim. Göçer kültürde bir yaşam alanı oluşturabilecek kadar çok ürüne dönüştürebiliyorsunuz keçeyi. Ama siz bunu kaşmire yakın, yani mikronu en düşük yünle çalıştığınız zaman da ipek inceliğinde ürün yapabiliyorsunuz. Teknik aynı. Yani yapım tekniği, yöntem aynı. Ama sizin üstüne kattığınız şey sadece zerafet. Öyle söyleyebilirim.
Bu keçenin peki geleneksel kültürümüzdeki yerinden bahsedelim biraz.
Geleneksel kültürümüzde keçenin yeri çok önemli. Şunun için çok önemli. Biz göçer Anadolu Türkleriyiz. Yani göçer. Tırnak içinde özellikle basarak söylüyorum. Göçer dediğimiz zaman insanlar karısını, kızını, ailesini alıp, köpeğini, sürüsünü alıp yaylaya gidiyorlar. Ve kendilerine kırptıkları koyun yünleriyle bir yaşam alanı oluşturuyorlar. Yani günümüzün tüketim toplumunda biz bunu minimalist yaşam kültürü rahatlıkla diyebiliriz ki öyle adlandırmak gerekiyor. Bu minimalist yaşam kültüründe bir yaşam alanı oluşturuyorsun koyun yünüyle. Yani söylediğim şey şu: teknoloji gerektirmeden, teknolojik atık bırakmadan koyunun yününü kırpıyorsun, hasırın içerisine yayıyorsun ve o yaydığın hasırın içindeki yünü ıslatıyorsun sabunlu sularla. İmece usulü <laughs> köydeki ya da işte o gruptaki, topluluktaki yaşayan insanlarla bir kalp ritmiyle bir dövüyorsun ve açtığında büyü gibi o yünler sana kumaş olarak geri dönüyor. Ve bu yaptığın kumaşla çadır, patik, yer yaygısı, çocuk beşiği, şapka, aklına gelebilecek işte köydeki ya da yaşam alanındaki koyunların su içeceği yalığa varana kadar yapma şansın var. Bu büyü gibi bir şey, <laughs> mucize, öyle söyleyebilirim. Osmanlı dönemine gelirsek savaş materyali diye çok önemli ve aynı Murana odasındaki gibi Murana camı nasıl kanunlarla korunuyorsa aynı kanunlarla korunuyor üretimi ve dışarıya satışı yasak. Saraya hizmet ediyor atölyeler.
Nasıl bir savaş materyali?
Savaş materyali derken bizler mesela ne yapmışız? İşte Malazgirt'e gitmişiz. İşte nereye kadar gitmişiz? Efendim Avrupa'da Viyana kapılarına kadar dayanmışız. Bu seferler sırasında Askerlerin, erlerin konaklayacağı çadırlardan tutun, hamam çadırlarına, işte sefer sırasında ayakları ses çıkarmasın diye atların ayaklarına sarıp sessizce yürümeleri için kullanmışlar. Başlıklarda kullanmışlar. Başlıklarda serpuş diyoruz buna, Yeniçeri başlıklarında. Arkalarından ok ya da kılıç darbesi almasınlar diye uzun bırakılıyor biliyorsunuz bel altına kadar.
Hı hı.
Avrupalı demir zırhlar giyerken <laughs> bizimkiler hafif keçelerle kendilerine hem savunma amacıyla hem de soğuktan ve sıcaktan korusun diye askeri materyal olarak kullanmışlar.
Yalıtım özelliği de var değil mi?
Yalıtım özelliği en birinci özelliği, çünkü keçeye tekstil termos diyebiliriz. Sıcağı sıcak, soğuğu soğuk tutar. En iyi tekstil termostur.
Bu açıdan da işlev kazanmış o geleneksel kültür boyunca.
Çok. Evet evet, kesinlikle.
Şey de söylerler bu hani bazı zararlı hayvanları uzak tutarmış.
Ben birkaç özelliğinden bahsedeyim o zaman. Birincisi radyoaktif dalgaları kırar. Yani Ahmet Maranki hocamızın söylediğine göre evde çalışmadığı zamanlarda bilgisayarlarınızı ve cep telefonlarınızı keçe kılıflarda saklayın diye özellikle belirtir. İkincisi eklem ağrılarına iyi gelir, ağrı kesici özelliği olduğu bilinir yünün. Onun dışında yılan, çıyan, akrep dediğimiz zararlı sürüngenler üstünde yürüyemez. Kılsı dokusu nedeniyle. Onun dışında siz bir keçe giyiyorsanız eğer sinirli ve stresli olmanız mümkün değil. <laughs> Çime basmış gibi, kedi köpek sevmiş gibi vücuttaki statik elektriği dengeler. Ve günde çok rahat uyursunuz. Çok rahat uyanırsınız.
Çok işlevli olmasını biraz da bu özelliklerine borçlu yani.
Evet. Evet, evet.
Peki bu Seferihisar'daki hikayesine gelirsek keçenin ve sizin. O nasıl başladı, nasıl gelişti?
Evet. O sağ olsun Neptün Hanım beni internet ortamında bulduktan sonra telefonla aramaya başlamış ama bir sene sonra biz buluşabildik. Kent konseyinde bir sunum yapmamı rica etti. O kent konseyindeki sunum sırasında ben zaten Seferihisar'da ikamet ediyordum. <coughs> Ama tanışmamız o güne nasipmiş. Seferi Pazar yeni kuruluyordu. Ondan sonra Sığacık Üretici Pazarı yeni kuruluyordu. Eski belediye binasında atölyeler vardı. Ve sağ olsunlar hepsinde bana yer verdiler. Bir süre sonra da Doğanbey Köyü'ndeki Kadın Emeği Evi keçe atölyesi olarak tahsis edildi. Şimdi Doğanbey Kadın Emeği Evi'nde Kültür Bakanlığı'nın somut olmayan kültürel miras taşıyıcılarını artırmak adına açtığım kurslardan sonra yetişen öğrencilerle üretim yapıyorum. Köydeki kadınlarla üretiyoruz. Cittaslow dediğiniz zaman aslına bakarsanız küresellikten uzak yerel üretimlerin, yerel kültürlerin tekrar parlatılması ve gün ışığına çıkarılması, tekrar kullanıma sunulması en büyük manifestolarından bir tanesi. Sağ olsun Tunç Bey de <clears throat> Seferihisar Cittaslow ilan ettikten sonra yereldeki üreticileri ve yereldeki kadim kültürleri tekrar insanlarla buluşturmak ve farkındalığı artırmak adına farklı projeler geliştirdi. Bunlardan bir tanesi de Homeros'un İlyada destanında geçecek kadar eski bir kültür olan, kadim kültür olan keçeyi Seferihisar'da yeniden canlandırmak. Şimdi ben Doğanbey Köyü için Keçeköy diyebilirim rahatlıkla. Çünkü İzmir'e gelen, Seferihisar'a gelen kültür sanat dostlarının ziyaret ettiği ve workshop yapmak için sürekli rica ettikleri, deneyimlemek istedikleri bir mekan. Tunç Bey'in tasdik ettiği ve desteklediği bir proje.
Peki bu şeyi açar mısınız? O somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı mı dediniz? Bu ne demek?
Evet.
Yani
Somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı demek, atadan aldığı eli geleceğe taşıyan demek. Yani ara nesilde diyebiliriz buna. El alan ve el veren
biraz da yitip gitmekte olan bir takım zanaatlar, kültürel üretimler değil mi?
kültür. Tabii tabii. Kesinlikle. Kültür Bakanlığı Eğitim Şube Müdürlüğü somut olmayan kültürel miras taşıyıcıların tespit komisyonları oluşturuyor. Ve bu komisyondaki üniversite hocaları ve alanındaki uzman kişiler ustasından öğrenmiş, el almış ve ustasından gördüğünü üreten, kültür ürünü üreten arkadaşlarımızı tespit ediyorlar. Bunlardan bir tanesi de benim. Ve aynı zamanda UNESCO Yaşayan İnsan Hazinesi adayıyım. O da çok heyecan verici.
Çok fazla böyle uluslararası fuarlara, etkinliklere gidiyorsunuz ya.
<laughs> Gidiyorum.
Orada nasıl algılanıyor sizin üretiminiz? Keçe nasıl algılanıyor? Sizin ona kattığınız nasıl algılanıyor?
Valla şöyle söyleyeyim. Yurt dışına gittiğimde o kadar kendimle onur duyuyorum ki yaptığım işle. Doğru bir şey yaptığımın farkındalığını görüyorum ve kendi farkındalıklarım artıyor. O zaman daha çok heyecanlanıyorum. Çünkü burada bazen kendinizi neyle ölçeceğinizi, tartacağınızı bilemiyorsunuz. Çünkü Benzer üretim modelleri ya da daha geleneksel, daha yerelde kalmış üretimler görüyorsunuz. Ama uluslararası çalıştaylarda ve fuarlarda benim gibi üretim yapan tekstil sanatçılarıyla, tekstil tasarımcılarıyla karşılaştığımda yaptığım işin ne kadar modernize olduğu ve dünya standartlarında olduğunu görüyorum, gözlemliyorum. Bunu dünya standartlarında derken kendi yerel özelliklerini kaybetmemiş, yerel estetiğini kaybetmemiş, kendi şahsına münhasır, bunu özellikle üstüne basarak söylüyorum. Çünkü ben göçer kültürün estetiğini ve renklerini yansıtmaya özellikle çaba sarf ediyorum. Yaptığım işlerde de hem kırk yama dediğimiz evde artan parçaları annelerimiz eskiden <laughs> değerlendirirdi biliyorsun.
Hı hı.
Evdeki eskiler ve kalan parçalarla yapılan kırk yama modelini keçeye uyarlıyorum. Ve renklerdeki o doğanın renklerini, canlılığını, coşkusunu da renkli ürünlerimde mutlaka yansıtmaya gayret sarf ediyorum. Yani ben yörük kültürünü yaşatmaya çalışıyorum. Onun için de yaptığım çalışmalar yurt dışında çok özgün bulunuyor ve insanları cezbediyor.
Yani o geleneksel olanın bu şekilde bir modern tasarımla buluşmuş olmasının da özel bir herhalde şeyi var, değeri var, değil mi?
Olmaz olur mu? Diyorum ya, bizde keçe alt kültür ürünü olarak biliniyor. Yani ihtiyaçtan kullanılan diye biliniyor. Ama yurt dışında tekstil art diye geçiyor ve tasarım materyali keçe. Ve doğal yaşam meraklıları, kültür meraklıları, işte yaşadığı dünyaya saygılı ve tüketim materyali olmadan yaşamaya gayret sarf eden insanların çok ilgisini çeken bir malzeme. Şunun için bir kere keçe yaşıyor. Yani siz kullanırken de yaşıyor. Yün ölmeyen bir malzeme. İkincisi de kişiye özel üretim yapma şansınıza sahipsiniz. Şansına sahipsiniz. Kişiye özel tasarım giyebileceğiniz ve ulaşabileceğiniz bir el yapımı ürünü üstünüzde taşıyorsunuz. Yani ben buna kısaca şöyle diyorum: zamansız tasarımlar. Zamansız tasarımları ben üretmeye gayret sarf ediyorum. Yün kalite kalite, işçilik de kalite kalite. Ben yavaş şehirde yaşıyorum. Yavaş üretiyorum ama hızlı yaşıyorum. Yani hızlı yaşıyorum derken fuardı, festivaldi, davet aldığım yerler olsun.
İzmir'in keçesini, Seferihisar'ın keçesini Neolitik dönemden beri aynı yöntemle yapılan bir kültürün modern yüzüyle dünyaya tanıtıyorum. Ve kendimi kültür elçisi olarak görüyorum. Öyle söyleyebilirim.
Peki bir şey daha sormak istiyorum. Sizin gibi kültür ürünleri yapan zanaatkarların, ustaların, sanatçıların sıkıntıları ne şu anda? Yani çünkü sizin yaptığınıza ters bir ekonomik düzen var ya, yani daha seri üreten, daha otomatikleşen, yani bu ustaların ayakta kalması, zanaatını sürdürmesi kolay mı?
Aynen öyle.
Değil herhalde.
Değil. Ben aynı zamanda Anadolu El Sanatları Yaşatma ve Geliştirme Derneği'nin yönetim kurulu üyesiyim. Bünyemizde benim gibi 120 tane bakanlık sanatkar var. Ve hepsi de ekonomik düzeylerini koruyabilmek için, ekonomik düzenlerini koruyabilmek için kıyıda köşede kalmış atölyelerde, dükkanlarda üretim yapıyorlar. En büyük sıkıntıları çırak. Yani gelecek nesile aktaracak olan gençlere ulaşabilmek. Gençler de şöyle basitçe söyleyeyim, salla başı al maaşı cinsinden işler aradıkları için kimse çırak olmak istemiyor. Ama dünyada en aranılan meslek el becerileri olan meslekler. İşte buna su tesisatçısını da katın, keçeciyi de katın, duvar sıvacısını da katın, bakırcıyı da katın. O yani kaybolmaya yüz tutan meslek grubu dediğiniz zaman el sanatları, el becerileri birinci sırada geliyor. İkincisi de görünür olmak. Bunu çok net söylüyorum. Tüketicisi olmayan hiçbir ürünü üretmenin bir anlamı yok. Yani ticaret dediğiniz zaman arz ve talep söz konusu. Siz talep edilmeyeni yapıyorsunuz ve talep edilir hale getirmeye çalışıyorsunuz. Bu en zor kısmı. Onun için de el birliği, işbirliği gerekiyor. Ben mesela kendimi şöyle tanımlayabilirim. Tek kişilik dev ordu. Yani işin başı da bende, <laughs> sonu da bende. Ama bu doğru bir şey mi? Değil. Ama neden yapmak zorundayım? Kendi ekonomimi ayakta tutmak için. Elimdeki olanakları en minimal biçimde, en verimli kullanabilmek için ben bunu yapmak zorundayım. <laughs> Ham madde, boyama, ondan sonra ürün haline getirme, ürün tasarımı, bunların satış ve pazarlaması, paketlemesi, kargosu, aklınıza gelebilecek bütün kademeler tek kişinin Elinden çıktığı zaman zorluk orada başlıyor. Meslek bir kültür, meslek bir yaşam biçimi, meslek bir aşk. Yani siz aşkla üretme isteğinde ya da modunda değilseniz zaten o işi yapmayın. <laughs> Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama yani önemli olan şey şu. Yaptığınız işi hayatınızın merkezine koyduğunuz zaman başarı onunla birlikte geliyor. Yani aşkla ürettiğinizde geliyor. Hani yemek yapanlar der ya, içine sevgimi kattım. <laughs> O sizin enerjinizle dönüyor. El sanatları özellikle neden kıymetli? Sizin ruhunuzu yansıttığı için, sizi yansıttığı için, sizi taşıdığı için önemli. O konuda da ben kendimi şanslı bulanlardanım. Çünkü Seferihisar'da Tunç Başkan'ın ve Neptün Hanım'ın desteğiyle bir atölyem var. Ve bir atölyede köylülere ekonomik kazanç sağlayacak ve onları yetiştirecek bir ortam yakaladım. Bir üretimhane var ve bu üretimlerin dünyaya açıldığı bir Kültür Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı bağlantıları ve valilik bağlantıları var. Onun için keçe her yerde diyebilirim.